Evet ekip, hazır mıyız?
İlk 10 çarpı 100 bitti.
Tamam, şimdi yerine.
200 metre yazıyor değil mi?
200 metre.
Yine aynısı.
Ayak aynen. Haydi. Yansın ayaklar, devam. Haydi Demir, haydi Demir. Haydi Demir. Efendim?
Bu bende kaç oldu?
Ne?
Bende kaç oldu?
Saymıyorum, sen sayacaksın. Devam. Haydi Elif, daha hızlı, daha hızlı. Geç hepsini. Geç hepsini Zeyno, haydi kızım. Haydi Bulam, haydi daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Geç onları, geç onları, geç onları. Kaç oldu Cemre? Haydi daha hızlı. Say, düzgün say. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Evet, ilk bitiren Buğlem ayak setini. Haydi Buğlem.
Ayak setini ikinci bitiren Muhsin. Haydi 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 haydi, evet yerleştir. Evet, Yaman da geliyor herhalde. Cemre geldi. Çabuk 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 hızlı. Hemen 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 daha hızlı, haydi kızım. Atla. Aferin Zeyno. Geç onu kızım, geç onu. Aferin. Aferin Çınar. Aferin Arya. Aferin Atakan, haydi oğlum. Haydi Burak, yakala yakala yakala. Doğukan hızlı. Zeynep aferin. Neden gelmedin havuza?
Bilsem vardı.
Bilsen mi vardı? Bildin mi bari?
Bildim.
<laughs> Palet yok, palet yok. Haydi Atakan, haydi Atakan. Haydi Atakan, ey Pati Pulboy. Haydi hemen çabuk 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 çabuk. Yapma. Hadi Yaman, hadi Yaman, hadi Yaman. Atla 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 hızlı. Hadi Demir, çabuk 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 çabuk. Hadi Yaman. Haydi Buğlem. Koş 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 koş. Atla. Haydi hızlı, bekleme.
Bitti mi? İlk şampiyon. Aferin Zeyno. Öğretmeni tebrik etsin. Evet, birinci kulvarın birincisi Zeynep. Aferin.
Evet Zeynep, mutlu musun? İlk sen çıktın.
Mutluyum.
Peki nasıldı antrenman?
Güzeldi. Süperdi.
Zorlandın mı? Belki.
Birazcık sadece.
Peki Zeynep, tebrik ediyoruz seni. Hep böyle başarılarla devam et, tamam mı?
Tamam.
Çalışmaya devam.
Tamam.
Aferin Bulem, gel. Evet, büyük ağacın şampiyonu Bulem. Aferin Bulem. Hemen röportaja. Geç oraya.
Evet Buğlem, antrenman nasıldı?
Güzel, zordu aslında. Ama suyun içine gelip bir şey hissetmiyorsun. Ama suyun dışına çıkınca yorgunluğunun farkında oluyorsun yani.
Zorlandın mı peki?
Evet.
Keyif aldın mı?
Evet, çok güzeldi.
Sanırım geçen sene de sen birinci oldun.
Evet.
Aynen böyle devam dönem. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet Okan, aferin, çıkıyoruz, bitirdik. Aferin Demet. Evet Muhsin, aferin. Geç. Aferin, röportaja geç, sıranı bekle.
Antrenman nasıl diyorum?
Çok zordu. Çok zordu.
Zorlandın tabii, o kadar olacak. Şurası şöyle olsun dediğin olduğu bir yer var mı?
Evet. Hep uzun mesafeydi. Kısa mesafe olsa daha iyi olacaktı.
Olsun ama güzel bir yarıştı. Tebrik ederim.
Güzeldi.
Nasıldı? Keyif aldın mı?
Evet, çok keyifliydi, çok eğlenceliydi. Zorlayıcıydı.
Peki antrenmanın burası kötü veya iyi dediğin bir yer oldu mu?
Zordu ama çok eğlenceliydi.
Tebrik ederim. Kendi kulvarında üçüncü çıktın. Güzel bir şey. Çünkü senden büyükler de vardı.
En küçük benim oradaki.
Buna rağmen güzel bir yarıştı. Tebrik ederim. Bundan sonra hep böyle devam.
Teşekkür ederim.
Nasıldı?
Çok güzeldi hocam. Bunları zaten her yıl yaptığımız için alıştık artık. Bunları her yıl bize yaptığınız için Berkan Hoca'ya size teşekkür ediyoruz. Güzeldi.
Rica ederim.
Aynen. Evet Elif, antrenman nasıldı?
İyi.
Keyif aldın mı?
Evet.
Zor muydu sence?
Biraz.
Mesela antrenmanda keşke burası olmasaydı ya da başka bir şey olsaydı dediğin bir yer oldu mu?
Yok.
Memnunsun yani.
Evet.
Tamam. O zaman sana iyi yıllar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Öpüyorum seni.
Ben de öpüyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Merhaba Nisa, nasılsın?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim.
Antrenman nasıldı?
Güzeldi.
Zorlandın mı?
Biraz.
Biraz. Belki antrenmanlara annen seni daha çok getirseydi zorlanmazdın, değil mi?
Yani.
Neyse, annene buradan bir çam kozalağı atalım yeni yılda. Peki mesela antrenmanda bu da şöyle olsa daha kolay olurdu, daha güzel olur dediğin bir yer var mı?
Yok.
Güzel geçti yani senin.
Güzel geçti.
O zaman yeni yılda mutluluklar diliyorum sana. Görüşürüz, hoşça kal. Evet Zeynep, nasılsın?
İyiyim.
Yarışma nasıldı?
Güzeldi.
Keyif aldın mı?
Aldım.
Peki zorlandın mı?
Birazcık.
Biraz. O kadar da olur ama, değil mi? Peki mesela antrenmanın burası başka olsaydı dediğin bir yer oldu mu?
Olur.
Daha bu çok zordu, daha kolay şöyle olsaydı dediğin bir yer.
Hayır.
Memnunsun yani.
Memnunum.
Peki yeni yılda ne diliyorsun kendine ya da yüzmeye?
Birinci olmak.
Harikasın. O zaman başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İyi yıllar.